Direkt Üstad'ın mektubu. Aziz kardeşimiz Ahmet Feyzi Mehmet Emin. Necdet Bey'in tekrar ifade vermesini bildiren mektubunuzu aldık. Üstadımıza okuduk. Üstadımız sizlere selam ediyor ve muvaffakiyetler niyaz ediyor. Ve diyor ki, aziz kardeşlerimiz, şu dünyanın gidişatı ve hadisatın sevkiyle <clears throat> her daim bir tamamı ahiret hesabının olmasından ehl hakikat ahirete ve beka itibariyle dünyaya bakıyorlar. Ahiret, bak ne kadar güzel ifade. Ehl hakikat ahirete ve beka itibariyle dünyaya bakıyorlar.
Bu dünyada.
Evet. Evet. Bu dünyada muvaffakiyet ve parlak saadet maksud bizzat değil. Belki rıza ilahi, saadet ebedi gibi ulvi emirlerdir. Bu dünyada muvaffakiyet, muvaffak olmak ne diyor? Celalettin Harzemşah gibi benim vazifem harp etmek, netice Allah'ındır. Bizim vazifemiz ihlas dairesinde lisanla imana hizmet etmek, netice Allah'ındır. Bu dünyada muvaffakiyet ve parlak saadet maksud bizzat değil, belki rıza ilahi, saadet ebedi gibi ulvi emirlerdir. Bu dünyada muvaffakiyet ve parlak saadet maksud bizzat değil, belki rıza ilahi ve saadet ebediye gibi ulvi emirlerdir. Esma-i Hüsna'nın mütenebbi tecelliyatına mazhariyet kesbetmektir. Mahiyet insaniyete münderik, yani aciz, fakr, zaaf gibi madenleri taziklerle işlettirip dergah uluhiyete iltica ettirmektir. Eğer bunlar olmasaydı, yalnız kürsülere çıkıp konferanslar ve vaazlar vermek, fikri münakaşalar yapmak gibi meşru hususlar dahi olsaydı sönük kalırdı. Tam kemal olmazdı. Hakiki ubudiyet yapılmayacaktı. Hakiki ubudiyet yapılmayacaktı. Yalnız bir cihetle aynadarlık olurdu. Mesele ruhun derinliğine inmeyecekti. İşte bu ve bunun gibi daha pek çok sebepler var ki Risale-i Nur şakirtleri cüz'i külli, dünyevi müzayakalara, kederlere düçar oluyorlar. Ta ihlaslarını muhafaza edebilsinler. Hadisatın şaşay suretine kapılıp aldanmasınlar. Burada şimdi üstadımızın son zamanda birkaç kere Ankara ziyareti var. Onun tevilini yapıyor üstad. Burası bak çok mühim. Yani üstad isteseydi bir seyahatle memleketi ayağa kaldırıyor üstad. Bir şaşa işte yapar üstad ama öyle istemiyor.
10 menemen.
Bak burada bize bir ders veriyor. Hatta bu sene içinde üstadımızın Ankara ve İstanbul'a son seyahatlerin neticesinde muhalif ve muvafık muhitlerin birden nura iltisakları mana teşkil edip meydana <coughs> gelen O meydana gelen Risale-i Nur talebelerinin azim manevi kuvveti icabı iken Risale-i Nur'un nurani ve bedi emsalsiz ve ulvi dairesine naehiller girmemek, dünyevi ve siyasi cereyanlar bulaşmamak için kadir ilahi dest-i inayetle muhafaza ediyor, sır imtihanı muhafaza ediyor gibi bazı sebepler olsa gerektir. Kardeşiniz Zübeyir Mustafa Cetti. Bak bu görevli geliyor, üstadım diyor. Ben sizin talebenizim diyor. Benim hatırım için şimdi Ankara'da diyor siyasi hava çok karışık. Üstadımızın işte hükümetimizin Menderes'in size selamları var. Ben sizin talebenizim. Bizim hatırımız için diyor. Lütfen Emirdağ'a teşrif edin diyor. Üstad Hazretleri ama ne var? Bir firavun var. Küfr-ü mutlakın mümessili, konuştuğu da Kur'an'ın hadimi. Kur'an'ın izzeti için üstad hiddetleniyor orada. Ben diyor, ben hüküm almamışım. Benim diyor seyahat hürriyetim var. Benim seyahat hürriyetim var. Benim seyahat hürriyetime kimse müdahale edemez diyor. Şimdi sen benim talebem olmasaydın ben şimdi sana tir diyecektim diyor. Hükümeti tanımıyorum diyor üstad. Oo bak bir tokat yedi hükümet. Hükümeti tanımıyorum diyor. Ondan sonra yarım saat böyle havada soğuk, yarım saat ona şiddetli ders veriyor. Sonra ben gidiyorum. Fakat böyle olacak diyor. Böyle olacak. İhtilale haber veriyor üstad. Şimdi fakat üstad yorumu nasıl yapıyor? Hatta bu sene içinde Üstadımızın Ankara ve İstanbul'a son seyahatleri neticesinde muhalif ve muvafık muhitlerin birden <coughs> nura iltihapları mana teşkil edip meydana gelen ve Risale-i Nur talebelerinin azim manevi kuvveti icabı iken, yani Nur talebeleri o şaşalı neticeye layık iken, yani Üstad yani Risale-i Nur. Risale-i Nur'un nurani ve bedi ve ulvi dairesine na ehiller girmek. Yani böyle şaşalı duruma gelince na ehiller en önde girer ve alt üst eder. İşte.